Herkese merhaba. Bugün sizlerle Android programlamada arama nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki bugün Öğretmenler Günü. Bu özel günde öğretmenlerimizi aramamız ve hallerini, hatlarını sormamız gerekir. O yüzden de bugün intentleri kullanarak nasıl arama yapıldığını sizlere öğreteceğim. Bu kısa kodlamalar sayesinde mobil uygulamalarınızı kullanarak nasıl arama yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Yalnız unutmamanız gereken bir şey var. Aramayı kullanılan telefonun içerisinde seçilmiş olan uygulama üzerinden yapılabilir. Aynı zamanda bu arama uygulaması teknik servis, müşteri temsilcisi, arama kurtarma veya acil numaralar gibi uygulamaların içerisinde kullanılır. Hadi geçelim yapılışına. Layout sayfamızda sadece bir tane buton yazıyoruz. Butonları nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız karta tıklayınız. Şimdi bu görmüş olduğunuz ekrandaki butonu layout sayfamıza yerleştirelim. Aynen bu şekilde. Şimdi geçelim Activity kısmına. Tek yapmamız gereken bir tane intent çağırmak. Intent kısmının sonundaki boşluk kısmına ise action dial ifadesini eklemek. Bu bana intent'i kullanarak arama yapmama yardımcı olacaktır. Bir alt satırda ise telefon numaramı intentimin içerisine yerleştiriyorum. Son olarak tıpkı bir başka aktiviteye geçiyormuşum gibi Start Activity deyip intentimi çalıştırıyorum. Activity kısmında tam olarak bu şekilde gözükmelidir. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Görmüş olduğunuz üzere kodumuz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda rica ediyorum arkadaşlarınızla da paylaşın. Bir de Kanalıma abone olursanız ve yanda çıkan bildirim zillerine basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi kodlamalar.